Yatırım için ev almakla Eurobond almanın mukayesesini birlikte yapacağız. Buradaki mukayese ikinci evle alakalı. Yani oturduğunuz evle alakalı değil. Oturduğunuz evin size verdiği bir güven hissi vardır. Rahatlık vardır. İşte kira vermemenizden dolayı bütçenize olan katkısı vardır. Dolayısıyla o farklı bir kategoride ol-, olması gerekir. Yani kira verirken Eurobond yatırımı yapıp ev almak, Eurobond yatırımı yapmak yoksa ev mi almak, yani kiradan kurtulup ev almak mı, bu farklı bir yatırımdır. Benim burada vereceğim. Zaten oturduğunuz bir yer var. E, ayrıyetten ikinci bir ev olarak ya da sizin veya başkasının olabilir. Bir ev yatırımını sadece bir yatırım olarak yani nasıl değerlendirmeniz gerektiğidir. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, nasıl mutlu olacağınız beyninizdeki kablolamayla alakalıdır. Yani nöronlarınızın arasında kurulan e, kablolarla e, alakalı, sinapslarla alakalı. E, şimdi bazı insanlar var Türkiye'de e, betonlaşmadan, ev yapılmasından çok mutlu oluyorlar. Eve sahip olmanın, üçüncü, dördüncü, beşinci eve sahip olmanın inanılmaz bir hazzı oluyor onlarda. E, dolayısıyla da böyle bir kablolama varsa beyninizde ne olursa olsun mutsuz olacaksınızdır. Yani e, şu anda Bitcoin yatırımından mesela iki yüz üç yüz katına bile çıkartsanız yatırımınızı, bir evden yüzde otuz kazanmak sizi daha mutlu ede-, edebiliyor olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla da e, benim buradaki anlatımım normal, e, beyinde normal bir kablolama olan insana yönelik. Normal mutluluk hormonları olan bir insana yönelik. E, Türkiye'de insanların yüzde yetmişi sekseni bence bu konuda normal değil. E, işte arazilerin ev, e, binalaşmasına çok seviniyorlar. Tarım arazilerine bina yapılmasına çok seviniyorlar. İstanbul'da ormanlık kalmamasına çok sevinen ciddi bir kesim var. E, dolayısıyla da bu tip insanlara hitap etmiyorum, en baştan söyleyeyim. E, ne benim kanalımı e, takip edin ne de bu videoları izleyin. E, gidin ev yapın. Yani benim kendi bizatihi üniversiteden mezun arkadaşlarım falan var yani. E, arazi satın alıp üzerine kaçak binalar yaptıkları zaman çok mutlu oluyorlar. Hani mukayese ettiğimiz zaman da benim yatırımım onun dört katına falan çıktı halde de ya yok diyor işte bak arazi bunu tutabiliyorum, bina bu falan filan diyorlar yani. Böyle mutlu oluyorlar, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla da benim buradaki anlatacağım şey tamamen matematiksel olarak bir yatırım, kazanç, e, beyninizdeki kablolama ve salgıladığınız hormonlar farklılık göstereceği için e, size hitap etmiyor olabilir. Şimdi bir evin maliyeti, burada kabaca rakamlar vereceğim. Şubat iki bin yirmi dört itibariyle e, ev fiyatı diyelim, maliyeti değil, e, ev fiyatı üç milyon T L olsun. Şimdi elinizde peşinat var. Kredi çekeceksiniz. Peşinatınız bunun evin yüzde yirmisi değil mi? altı yüz bin liraya denk geliyor. Kredi de evin fiyatı eksi peşinat. iki milyon dört yüz bin lirada kredi çekeceksiniz.
iki milyon dört yüz bin lira kredi çekeceksiniz. Peşinatınız altı yüz bin. Evin fiyatı da bu. Şimdi elinizde peşinat olduğuna göre bununla Eurobond alsanız ve onu faize koysanız sonrasında kredi çekeceksiniz değil mi? Peşinat. Dolar karşılığı diyelim. Peşinatın dolar karşılığı eşittir. Bölü dolar kuru ne kadar? otuz nokta doksan beş. otuz nokta doksan beş. Yani on dokuz bin üç yüz seksen altı dolar yapıyor. Tamam. Bu on dokuz bin üç yüz seksen altı dolarla Eurobond alırsınız e, ve Eurobond faizi elde edersiniz. Ayrıyeten e, bu kadarlık ihtiyaç kredisi çekebiliyor musunuz? Yani bu kadarlık ihtiyaç kredisi çekip bunu da dolar alacağınızı varsayacağız. Sonra da dolar, dolar kuponları gelecek değil mi? Böyle bir hesap yapacağız. Şimdi evden de kira gelecek. Ev getirileri diyelim. Birincisi kira, ikincisi evin prim yapması, yani değer kazanması. Eurobond'un getirileri doların T L'ye değer kazanması ve kuponlar. Şimdi ev yıllık ne kadar prim yapacak? Bunu bulmamız lazım. Evin aylık T L bazında primi ve dolar bazında primi, değil mi? Ee, her ay artacak mı evin fiyatları? Buna bakmamız lazım. T L bazında veya dolar bazında. Şimdi mukay-, doğru mukayese yapabilmemiz için dolar bazında primi. Bunu bulmamız lazım. Dolar bazında ne kadar artacak? O zaman da dolar T L'yi bulmamız lazım. Bir yerde de dolar T L kuru değil mi? Zamana göre. Şu anda otuz nokta dokuz.
Şimdi zamana göre dolar T L kuru ne olacak? Artacak. Bunu ay ay bakmamız lazım. Her ay ne kadar artacak? Bunu yazmamız lazım tahmini olarak. Sonra da şimdi e, Eurobond kuponlarımızın getirileri T L bazında sürekli artacak. T L kredi çekersek, onunla da dolar alırsak, Eurobond alırsak yani T L kredi çekip e, o kuponun krediyi karşılama oranı, yani cebimizden çıkan paranın miktarı sürekli azalacak. Tamam. Yani neden bahsediyorum? Şu iki yüz kırk bin liralık dolar aldığımızı düşünelim. Tabii bu kadar e, ihtiyaç kredisi bulabilme ihtimaliniz düşük. Onu sonra e, anlatalım. Şöyle yapabilirsiniz burada. Yani şu kadarlık Eurobond aldınız ya. Bu kadarlık Eurobond aldığınızı farz edelim. O Eurobond'un e, <clears throat> kuponu artı yeni çekeceğiniz kredi kadar e, taksiti olan bir kredi çekeceksiniz. Yani neden bahsediyorum? Şunun kabaca yüzde sekiz getirisi olsun. sıfır nokta sıfır sekiz. otuz yedi E üç. Yani yıllık getirisi bu. Şu da aylık getirisi. Yani sırf peşinatınızın yüz yirmi dokuz dolar aylık Eurobond kuponu getirisi var değil mi? Dolayısıyla aylık e, yüz yirmi dokuz dolarlık bir kredi çekseniz zaten o krediyi bununla ödeyeceğiniz, ödeyebiliyorsunuz. Değil mi? Bir de o yüz, bir de bir kredi çektiğinizde onunla da dolar alıp Eurobond'a koyduğunuzu düşünelim. Tamam. Yani şu kadar altmış bin T L peşinat veriyordunuz. Şu an altı yüz bin T L pardon peşinat veriyordunuz. otuza böldüğünüz zaman yaklaşık yirmi bin dolar geldi. Şimdi bu yirmi bin doların aylık yüz yirmi dokuz dolar getirisi var. Yani ay-, aylık yüz yirmi dokuz dolar kredisi olan bir kredi çeksiniz ve o parayı harcasanız zaten, e, ileride de dolar değer kazandıkça artıya bile geçeceksiniz. Yani şu an başa başta. Ancak bir de o krediyi çekip zaten dolar alırsanız ve onu da faiz yatırsanız bir de onun getirisi olacak. Tamam. Dolayısıyla hani kaç paralık kredi çekersem o krediyi dolara yatırırsam onu öyle bir hesap yapmamız lazım. Yani bir kredi çektim, onu da dolara yatıracağım. Ee, onun da faizini eklediğim zaman o kredi, krediyi ödeyeceğim. Yani şöyle yapalım. Evet. Tüketici kredisi diyelim. yüz bin T L üzeri kredi dedim. on iki aylık veriyorlarmış sadece. Şuraya yazabiliyor muyuz? Mesela beş yüz bin.
elli sekiz bin lira taksiti var. E, taksitin miktarını yazıp da tersten oran hesaplayan yok mu? Tamam, elimizle yaparız. yüz yirmi dokuz doların karşılığı neydi? Onu bulmamız lazım şimdi, bir saniye. Eşittir yüz yirmi dokuz çarpı otuz diyelim. Yani üç bin sekiz yüz yetmiş yedi lira taksiti olan bir kredi için o da kaç paraya denk gelir? Yaklaşık elli bin lira olur zannedersem. üç bin iki yüz biz kaç bulmuştuk burada? üç bin sekiz yüz. O zaman elli bin liradan biraz daha fazla yapmamız lazım. Burada o seçenek mi yok? elli bin T L yetmiş bin T L arası. Şu. En fazla yirmi dört ay veriyorlar. Hmm. yirmi dört aylık yaptığım zaman üç bin sekiz yüz. Heh, denk geldi. elli bin T L alıp yirmi dört ay ödersek üç bin sekiz yüz T L veriyor. Şimdi bu elli bin T L ile de dolar aldığımızı varsayacağız. Tamam mı? Yani bir elli bin T L ile de dolar al-, al-, alabiliriz. Yani kredi çektik. elli bin. elli bin. bin altı yüz seksen bir. Bunu da ekleyeceğiz. Çok az bir miktar oldu ama eşittir bölü aylık getirisine bakacağız. on iki çarpı evet, sıfır nokta sıfır sekiz. Yıllık yüzde sekiz faizden aylık ne kadar geliyor? on dolar getiriyor. <laughs> Ee, olsun. on doları da ekle. Ya on doları da karı diyelim o zaman mı? on, on dolarlık daha fazla kredi çekebiliriz. on dolarlık taksit. Yani üç yüz lira daha fazla olan. Anlatabiliyor muyum? Şunu dört bin yüz T L'lik e, hale getirtebiliriz. Dolayısıyla da işte böyle bir şey döngü hesabı yapmamız lazım. elli beş bin çeksek dört bin on dolar üç yüz ne kadar şu. Aynen.
Şu kadar, yani elli beş bin lira kredi çeksek şu anda ve o krediyle de dolar alsak, e, şu anda da dolar alsak bu taksiti karşılıyor. Şimdi bir müddet sonra dolar artacağı için e, elimize üstüne para geçecektir. Yani kenara para koyabileceğiz. Dolayısıyla da o kenara koyduğumuz parayla da parayı kadar da tekrar e, kredi çekebileceğiz. Karmaşık bir hesap oluyor. Bu hesabı ilkten nasıl hesaplanması gerektiğini anlatayım. Video çok uzun olacak da on iki dakika oldu. Tamam. Ee, bu sadece şey olsun. Nasıl hesap yapmamız gerektiğini anlatacağım. Yani peşinatı dolar faizine yatırdım. Ee, bir de ihtiyaç kredisi çektim. Cebimden hiç para çıkmıyor. Şimdi bir de cebimden para çıkarsaya bakmamız lazım. Yani zaten biz e, ev aldığımızda e, ne kadar kirası olacak onun, değil mi? E, aylık kirayı çıkartacağız e, şeyden, neden? E, kredi ödememizden. Yani şurada ev kredisine geçelim. Konut kredisi, kredi tutarımız iki milyon dört yüz bin. Kaç ay oluyor bu? yüz yirmi ay. yüz yirmi beş bin lira, doksan dört bin lira taksit var. Şimdi üç milyonluk bir evi kaç paraya kiraya veriyoruz? doksan dört bin lira taksiti var değil mi? iki milyon dört yüz bin. Tıt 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 tıt. Kredi ödemesi ev için iki milyon dört yüz bin. E, tıt tıt tıt. iki milyon dört yüz, iki milyon dört yüz bin yani. Nereden çıktı? doksan dört bin üç yüz yirmi yedi lira. Tamam bu. doksan dört bin üç yüz yirmi yedi. Şimdi bundan kirayı çıkartacağız. Her ay kirayı, düzenli kira aldığımızı varsayalım. Ee, bundan da kirayı çıkartacağız. Şimdi üç milyonluk bir ev ne kadara kirayı veriyor? kırk bin lira mı diyelim? otuz bin lira mı? yirmi beş bin lira mı? İşte o, o da değişiyor. otuz bin lira diyelim. Şimdi kira ne kadar? Kira G, şuraya yazalım. Kira. Şimdi bunları ben yabancıyım. Bakmam lazım. İstanbul'da üç milyon lira değerindeki bir ev kaç paraya kiraya veriliyor? kırk bin lira mı? elli bin lira mı? yirmi beş bin lira mı? Hani otuz bin diyelim. Bilmiyorum. Evet, iş yerinden sürekli mesaj geliyor. Kafamı dağıtıyorlar.
Evin prim yapması kira otuz bin lira kira. Dolayısıyla da şurada altmış dört bin lira cebinizden aslında ödeme var. Tamam. Yani Eurobond'da bunu mukayese edersek e, her ay üzerine altmış dört bin lira ekleyebildiğinizi varsaymamız lazım. Her ay altmış dört bin liralık yeni Eurobond alabildiğinizi düşünmemiz lazım. Çünkü bir de geliriniz olacak. Geliriniz kadar da, yani ne kadar geliriniz olacak? Aylık yüz yirmi dokuz dolar geliriniz var değil mi? Bir de üzerine e, altmış dört bin lira eklediğimizi farz edeceğiz. Yani şu yüz yirmi dokuz doların üzerine altmış dört bin liranın dolar karşılığı kadar da sürekli, yani şurayı aslında sürekli ekleyeceğiz aylık olarak. Yani tam bir mukayese yapabilmemiz için, anlatabiliyor muyum? Şimdi sonra da ileriye dönelik ne olacak? Kira yüzde ne kadar artacak her sene? Bu birincisi. E, kira ne kadar artacak her sene? Yüzde kaç artacak? E, kredi taksitimiz orada sabit kalacak. Ancak burada da dolar arttıkça Eurobond kuponu gelirimiz artacak. Yeni kredi de çekebilir hale geleceğiz. Tamam. Şimdi on beş dakika oldu. Bu uzun sürdü. Sıfırıncısı olsun. Yani nelere bakacağız? Tam bir mukayese yapabilmek için. Ancak dediğim gibi burada duygusal faktörler dışarıda. Yani siz sadece bir evi e, alma, aldığınız zaman size çok büyük bir mutluluk falan veriyorsa zaten e, bu hesapları yapmanıza gerek yok. Eurobond'dan, Bitcoin'den, neyden ne kadar kazanırsanız kazanın e, beyninizdeki kablolamaya göre mutsuz olursunuz. Tamam. Yani ne yaptık? Ev için peşinatımız var. Kredi alacağız. Ev, bununla neyi karşılaştırıyoruz? Bu kadarlık peşinat kadar Eurobond alıp Eurobond faizine yatırdığım zaman e, kalan kredi kadar da kredi çekebildiğinizi varsayıp onu da dolar alıp Eurobond faizine yatırdığınız zaman kupon gelirleriniz olacak. Buradan da kira gelirleriniz olacak. Burada e, ev ödemesi taksitleriniz var. E, her ay olması gereken. Bunu kiradan çıkartacağız. Diğeri de Eurobond kuponundan gelen parayı e, taksitlerinizden çıkartacağız. Böyle bir mukayese yapmamız lazım. Tabi burada Eurobond için iki tane var. Birincisi belki cebinizden hiç para çıkartmak istemeyeceksiniz. Yani şu ödemeyi yapmak istemeyeceksiniz. E, sürekli gelen kupon gelirlerini üzerine e, ekleyerek kredi çekeceksiniz belki de. Öyle bir şey de var. Artacağı için her altı ayda bir yeni kredi de alabileceksiniz. Burada farklı farklı varyasyonlar var. Bu sadece bilgi edinme olsun. E, ham dataların düşünülmesi olsun. Sonra biraz daha komplike e, hesaplamalara gireceğiz.